Küçükken hiç gitmek istedin mi?
Nereye?
Aç kalıp ekmeğe tuz biber ekeceğin bir yere.
Sen de ne istiyorsun diye mi soracaksın?
Estağfurullah. Çemberin çeperine çıkmazsan merkezini bilemezsin. Nokta olarak kalırsın.
Ya sadece bir nokta olmak istiyorsan?
Ne yapmak istersin?
Gitmek isterim.
عاشقی کار تو نبود، من عاشقت بودم و بس. خوندم از عشق تو فقط با هر صدا، با هر نفس.
Güzel.
اونی که با تو زنده بود لحظه به لحظه، هر
Kendin yiyince güzel. Mesul olduklarına yedirebilir misin?
Sen ne yersen onlar da onu yiyecek.
نفس. وقتی که اسمت میومد شکسته
Ya balla börekle beslendilerse senden önce?
Önce önce de kaldı.
می‌شدیم قفس.
O zaman herkes ana sütüyle beslenirdi.
اونی که با تو زنده بود لحظه به لحظه، هر نفس.
Allah öyle yaratırdı.
وقتی که اسمت میومد شکسته می‌شدیم قفس.